Kanalımıza hoş geldiniz. Meclis Karnesi serimizin 17. bölümündeyiz ve bu bölümde İYİ Parti İstanbul Milletvekili Burak Akburak'ı inceliyoruz.
Merhabalar. Evet, bu bölümde Sayın Akburak'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmalara bakacağız. Şöyle bir 2024 ve 2025 yıllarını kapsayan döneme odaklanıyoruz. Yani amacımız neye vurgu yapmış, üslubu nasıl, ne tür argümanlar kullanmış, biraz bunu anlamak.
Anladım. Evet, konuşmalarına şöyle bir bakınca konu yelpazesi bayağı geniş görünüyor gerçekten. O zaman isterseniz hemen başlayalım. İlk dikkat çeken sanırım vatandaşın, yani hepimizin gündelik hayatını, cebini ilgilendiren konular, ekonomi, sosyal politikalar gibi, değil mi?
Vatandaşın alım gücü düşüyor, enflasyon, hayat pahalılığı bitmiyor, stokçuluk devam ediyor. Yani temel geçim sıkıntısı gündemin başında diyebiliriz.
Peki bu eleştiriler sadece hani genel bir durum tespiti mi yoksa daha spesifik politikalara da giriyor mu? Mesela bu çok konuşulan kamuda tasarruf genelgesi.
Giriyor, giriyor, ona da değiniyor net bir şekilde. Aynı konuşmada o genelgeyi alıyor. Diyor ki bu genelge daha çok sıradan memuru eziyor ama hani o çok maaş alanlar, üst düzeyler pek etkilenmiyor. Bir de şey söylüyor, bu kur korumalı mevduat, onun faturasının da yine vatandaşa yüklendiğini savunuyor. Yani özetle tasarruf dediğiniz şey saray harcamaları gibi asıl büyük yerlere dokunmuyorsa göstermelik kalır diyor.
Anlıyorum. Peki sosyal tarafta ne var? Öğretmen atamaları mesela çok hassas bir konu.
Evet, o konuya da girmiş. Yine o Mayıs 2024 konuşmasında hani seçimden önce bir söz verilmişti, mülakatları kaldıracağız diye. İşte onu hatırlatıyor, tutulmadı diyor. Şeye dikkat çekiyor, atama bekleyen öğretmen sayısı 1 milyonu geçebilir diyor. Peki bu tasarruf tedbirleri atamaları nasıl etkileyecek? Yani bunu sorguluyor. Hem sözlerin tutulmaması hem de bu belirsizlik.
Ekonomiye tekrar bir dönersek, üreticiler ne durumda? Yüksek faiz, kur politikaları falan bunlar hakkında ne düşünüyor?
2025 Mayıs'ta bir konuşması tam da bu konu üzerine. Yüksek faiz, işte bu sabit kur politikası, kemer sıkma, bunlar diyor özellikle sanayiciyi, üreticiyi çok fena vurdu. Şeye bakıyor, konkordato başvuruları artmış, rekor seviyede. Borsa İstanbul'da bazı büyük şirketler, özellikle enerji, demir çelik falan zarar açıklıyor.
Ama diyor bir yandan da bankalar rekor karlar açıklıyor. Bu tezatlığa dikkat çekiyor.
İlginç bir nokta. Peki bu durumda hani üreticiye verilen destekleri var, kredi garanti fonu. Onları nasıl görüyor? Yeterli mi?
Hayır, onu şey olarak görüyor, hani tulumbaya su taşımak gibi. Geçici bir yama yani. Asıl diyor tulumbayı reform etmek lazım. Yani günü kurtarmak yerine sistemi düzeltmek gerek. Bunun için de ne lazım? İşte güven veren bir hukuk düzeni, öngörülebilir vergi sistemi, üretimi destekleyen sanayi politikası, liyakate dayalı yönetim. Yani köklü, yapısal reformlar şart diyor. Sorunun köküne inmek lazım diyor.
Yapısal reform çağrısı önemli tabii. Sosyal alanda peki, aile yapısı, yoksulluk gibi daha temel meseleler?
O konulara da eğildiğini görüyoruz, evet. Mesela Mayıs 2025'te aile kurumunun öneminden bahsediyor. İşte TÜİK verilerine bakarak boşanmalar artıyor, insanlar yalnızlaşıyor, gençler evlenemiyor diyor. 2025'in aile yılı ilan edilmesi güzel ama tek başına yetmez. Sosyal politikaları baştan aşağı yenilemek lazım diyor.
Yoksulluk peki, derin yoksulluk konusu?
Kasım 2024'te bu konuya değiniyor. Hatta çok acı bir olayı örnek veriyor. İzmir Selçuk'ta bir yangın çıkıyor evde, 5 çocuk hayatını kaybediyor. İşte bu diyor, yoksulluğun geldiği korkunç boyutları gösteriyor. Tam bu noktada kendi partisinin, İYİ Parti'nin bir projesi var, Rüzgar Gülü projesi. Hani okullarda ücretsiz yemek, onu anlatıyor. Hatta Antalya Demre'de kendi belediyeleri bir pilot uygulama başlatmış, kaymakamlık durdurmuş, onu da eleştiriyor. Yani sosyal devlet ilkesi lafta kalmamalı diyor sürekli. Emekliler de sık sık dilinde, Mayıs 2025'te yine en düşük emekli maaşı asgari ücretin altında kaldı diyor. Memur emeklisiyle işçi emeklisi arasında fark var, bayram ikramiyeleri eridi gitti diyor. Mevcut sistem adil değil, sürdürülebilir değil, bu yüzden yapısal sorunlar araştırılsın diye meclis araştırmasını desteklediğini belirtiyor.
Anlaşıldı. Yani ekonomi ve sosyal politikalar gerçekten gündeminde çok geniş yer tutuyor ve hep somut örneklere, verilere dayandırmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Peki biraz da şeye bakalım, genel sorunlara. Kendi seçim bölgesi İstanbul ve memleketi Giresun. Mecliste buralarla ilgili neler konuşmuş?
Evet, hem İstanbul hem Giresun ikisinin de sorunlarını sık sık dile getiriyor kürsüden. Mesela Aralık 2024'te İstanbul Beykoz'un imar sorunlarına odaklanmış. Diyor ki nüfusun %70'i depreme dayanıksız evlerde yaşıyor. Tamam, Boğaziçi öngörünüm, sit alanları korunsun ama depreme dayanıklı dönüşüm de acil diyor. Çözüm olarak da İBB ile Çevre Bakanlığı işbirliği yapsın, şu 10 binlik 15 binlik planlar hızlansın istiyor.
Beykoz için başka talepleri de var mıymış o konuşmada?
Var var, aynı konuşmada Beykoz köyleri tekrar köy statüsüne dönsün, tarım, hayvancılık desteklensin diyor.
Ulaşım için Üsküdar Ümraniye'ye bağlanan bir raylı sistem hattı lazım diyor. Bir de kreş ve gençlik merkezi eksikliği var, o giderilsin istiyor. Yani Beykoz için bayağı kapsamlı bir çerçeve çizmiş aslında. Yine Aralık 2024'te başka bir konu görüşülürken bu sefer Üsküdar'a değinmiş. Oradaki binaların da çok yaşlı olduğunu, deprem riskine yüksek olduğunu söylüyor. Kentsel dönüşüm çok yavaş diyor, eleştiriyor bunu. Özellikle yerinde dönüşüm olmalı ve vatandaş mağdur edilmemeli vurgusu yapıyor. Deprem ve dönüşüm İstanbul konuşmalarında ana tema gibi duruyor.
Peki Giresun, memleketi için öncelikleri neymiş?
Giresun için de epey konu başlığı var. Mesela Nisan 2025'te Fiskobirlik arazileri satılacak diye iddialar varmış. Ona sert çıkıyor. O arazi satılmasın, Giresun Üniversitesi'ne verilsin diyor. Bu Giresun için önemli, sembolik bir konu galiba.
Aynı konuşmada bir de futbolla ilgili bir şeyden bahsediyor sanki, ilginç geldi bana.
Evet, o konuşmada Kadınlar Futbol Ligi'nde şaibe iddiaları olduğunu söylüyor. Özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget takımının bazı maçlarına dikkat çekip TFF'yi ve bakanlığı göreve çağırıyor. Yani spor üzerinden de bir adalet, şeffaflık talebi var aslında.
Giresun için daha genel kalkınmayla ilgili neler söylüyor?
Çok sert karşı çıkıyor. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na sesleniyor. Sizin belediyeniz oraya imar vermesin diyor. Bir de Harşit Vadisi'ndeki madenciliğe vahşi madencilik diyerek karşı çıkıyor. Bölge kalkınsın diye de somut projeler istiyor. Dereli Şebin Karahisar yolu, Giresun Çevre Yolu, Samsun Sarp Demir Yolu bu projeler yapılsın diyor. Tabii Giresun deyince fındık üreticisi de var gündeminde. Temmuz 2024'te fındık taban fiyatları yetersiz diyor. TMO'nun dolar bazında alım fiyatı düşmüş, ona örnek veriyor. 2024 için en az 170 TL fiyat istiyor kilo başına. Ferrero gibi büyük firmaları da kartelleşmekle eleştiriyor. Üreticiyi koruyun diyor.
Anlaşılan yerel konulara da oldukça hakim ve mecliste takipçisi. Peki şimdi biraz daha temel başlıklara geçelim mi? Hukuk, adalet, demokrasi, bu alanlardaki duruşu nasıl?
Oranlarda da mesajları çok net. Hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, demokratik haklar bunlar hep vurguladığı şeyler. Mesela Kasım 2024'te Hakimler ve Savcılar Kanunu'nda bir değişiklik yapılıyor, anayasaya aykırı diyor. Türkiye'nin hukukun üstünlüğü endeksindeki yerine bakıyor, yargı siyasallaştı eleştirisini yapıyor.
Basın özgürlüğü gibi konularda da benzer bir tavrı var mı?
Var evet. Ocak 2025'teki bir konuşması direkt basın özgürlüğü üzerine. İşte sansür, ekonomik baskı, siyasi baskı, gazetecilere açılan davalar, yargı tacizleri bunları sıralıyor. Anayasal haklar var ama uygulanmıyor diyor. Çözüm olarak da medya sahipliği şeffaf olsun, gazetecilerin sendikal hakları güvence altına alınsın gibi öneriler getiriyor.
Gazetecilik asla bir suç değildir diye de net bir çizgi çekiyor.
Yargıyla ilgili mülakat sistemi eleştirisi de vardı galiba.
Evet, ona da değiniyor. Ocak 2025'te Türkiye Adalet Akademisi Kanunu konuşulurken akademi özerk olmalı, liyakat esas alınmalı diyor. Tam bu noktada hani mülakatta elendiği için intihar ettiği söylenen genç avukat vardı, Mert Akdoğan, onu hatırlatıyor. Bu acı örnek üzerinden diyor ki sadece KPSS başarısı yetmez, bu mülakatlar ne kadar adil, bunu sorgulamak lazım, sistemi gözden geçirmek lazım, liyakat vurgusu yine ön planda. Haziran 2025'te bu 10. yargı paketi diye bilinen düzenleme var, onu da yetersiz buluyor. Diyor ki, mesele sadece cezaları arttırmak değil, asıl önemli olan kanunların herkese eşit uygulanması. Pakette infazdaki adaletsizlikler gibi temel sorunlara çözüm yok diyor. Hatta adalet terazisi düzgün tartmıyor gibi çarpıcı bir ifade kullanıyor.
Peki bu yeni teknolojilerle ilgili yasalar, mesela siber güvenlik kanunu teklifi, ona nasıl yaklaşıyor?
O teklife de Mart 2025'teki konuşmalarında bayağı ciddi eleştiriler getirmiş. Teklifle bir başkanlık kurulacakmış ama meclis onayı olmadan kuruluyor, yetkileri çok geniş ve belirsiz, denetim mekanizması yok. Bunları eleştiriyor. Kişisel verilerin korunması ile ilgili endişelerini dile getiriyor, bu alanda devlet kontrolünde bir tekel oluşabilir diyor. Yani hem hukuki belirsizlik hem de denetim eksikliği. Bu iki noktaya vuruyor. Kanun yapım süreçleriyle ilgili de bir eleştirisi var. Ocak 2025'te Sosyal Sigortalar Kanunu görüşülürken neden ilgili meslek odalarının, sivil toplum kuruluşlarının görüşü yeterince alınmıyor diye soruyor. Ama ilginçtir, aynı konuşmada bu kuruluşlar ne kadar etkin onu da sorguluyor. Hani asgari ücret tespit komisyonu gibi yapılar ne kadar işe yarıyor bunu tartışmaya açıyor. Belki de diyor bu temsilcilerin görev süreleri sınırlandırılmalı. Yani hem katılım istiyor hem de mevcut yapıların işleyişini eleştiriyor.
Hukuk ve demokrasi alanındaki eleştirileri bayağı kapsamlıymış. Peki milli güvenlik, tarih bilinci gibi konular?
O konularda da duruşu net. Mesela Kasım 2024'te terörle mücadele tavizsiz sürmeli diyor, müzakere değil sonuna kadar mücadele ifadesini kullanıyor. Terör örgütleriyle muhatap olunmasını kesinlikle yanlış buluyor.
Tarihi olaylara, figürlere yaklaşımı nasıl?
Hassas o konuda. Özellikle milli mücadeleye ve kahramanlarına sahip çıkıyor. İşte 27 Mayıs darbesini lanetliyor, Hocalı katliamını anıyor. Bir de kendi memleketi Giresun'dan Topal Osman Ağa var, milli mücadele kahramanı. Ona çok sahip çıkıyor. Aralık 2024'te Topal Osman Ağa'ya yönelik bazı ithamlar olmuş, onları kınıyor. Temmuz 2024'te de onun itibarının iadesi için bir kanun teklifi vermiş, onun üzerine konuşuyor, kahramanlığını anlatıyor, Atatürk'ün onunla ilgili sözlerini aktarıyor.
Yani tarihi şahsiyetlere sahip çıkmak önemli onun için. Temmuz 2025'te de bir konuşmasında Doğru Yol Partisi'nin kuruluş yıl dönümünü anıyor. Bu da kendi siyasi geçmişine, hani merkez sağ geleneğe bir gönderme gibi.
Anladım. Şimdi de sıkça tartışılan çevre ve enerji politikaları. Bu konularda ne demiş Akburak?
Enerji ve çevre, evet, bu konulara da bayağı detaylı işlemiş. Aralık 2024'te bir bütçe konuşması var, orada bayağı kapsamlı değiniyor. Şu kalıcı yaz sacı uygulamasını eleştiriyor mesela. Türkiye'nin güneş enerjisi potansiyeli çok yüksek ama kullanmıyoruz diyor. Mevcut HES'ler yani hidroelektrik santraller modernize edilmeli diyor. Nükleer enerjiye gelince şeffaflık ve bağımsız denetim istiyor.
Peki bu enerji piyasasını düzenleyen kurumlar?
Onlara da eleştirileri var. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ve MAPEG, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü. Bu kurumların performansını yeterli bulmadığını hissettiriyor. Elektrikte bu son kaynak tedarik tarifesi limitleri düşürülünce küçük esnaf dar gelirli mağdur olacak diyor. Madencilik politikaları da sık sık hedefinde. Kaz Dağları, kendi bölgesi Harşit Vadisi bu örnekler üzerinden vahşi madenciliğe karşı çıkıyor. Çevre duyarlılığı ön planda gibi.
Enerji ve madencilikle ilgili başka spesifik noktalar var mıydı?
Var. Mayıs 2024'te mesela lisanssız elektrik üretimi, dağıtım altyapısı sorunları, bürokrasideki yavaşlık, hatta yandaşlık iddiaları bunlara değinmiş. Maden kanununda bu UMRE kodu zorunluluğu bazı madenler için kaldırılmış, maden tetkik aramaya bazı ayrıcalıklar tanınmış. Bunları eleştiriyor. Enerji üretiminde tavan fiyatın TL olma zorunluluğunun kaldırılmasını da iktidarın utancı diye nitelendiriyor. Temmuz 2025'te madencilikte ruhsat sürelerin uzatılması ile ilgili bir düzenleme var, onu da eleştiriyor. Bu keyfiliğe yol açar, yerli yatırımcıyı zorlar diyor. Aralık 2024'te ise çok çarpıcı bir çevre sorununa dikkat çekiyor. Türkiye diyor, Avrupa'nın en çok plastik çöpünü ithal eden ülke olmuş. Bu hem çevreye hem sağlığa zarar veriyor, derhal yasaklanmalı diyor.
Gerçekten inanılmaz geniş bir konu yelpazesi. Ekonomi, sosyal politika, yerel sorunlar, hukuk, tarih, çevre, enerji, neredeyse her alanda söz almış görünüyor. Peki bunların dışında daha böyle spesifik tekil konular var mı gündeme getirdiği?
Olmaz mı? Liste bayağı uzun aslında. Mesela BOTAŞ'ın doğalgaz alım ihalelerinin Cumhurbaşkanı onayına bırakılmasını eleştiriyor. Hayvanları Koruma Kanunu değişikliğine, özellikle bu sahipsiz hayvanların uyutulması meselesine karşı çıkıyor. Eurocontrol gelirlerinde adaletsizlik olduğunu söylüyor. İstanbul'daki taksi sorununu ve oradaki vergi kaybı iddialarını, yeşil pasaport kapsamının daraltılmasını eleştiriyor. Şu Yeni Doğan çetesi olayı vardı, onu gündeme getirmiş. Özel okul zamları, üniversite eğitiminin kalitesi, Bolu, Kartalkaya'daki otel yangını sonrası turizm tesislerinin güvenliği, turizm çalışanlarının sorunları, yani aklınıza gelebilecek pek çok farklı konuyu meclise taşımış.
Gerçekten çok farklı konular.
Peki bu sosyal medya, bireysel silahlanma gibi güncel toplumsal dertler hakkında ne diyor?
O konuları da sürekli gündemde tutmaya çalışıyor. Sosyal medyanın çocuklar üzerindeki olumsuz etkilerine karşı somut önerilerle bir kanun teklifi vermiş hatta. Yaş sınırı getirilsin, ebeveyn izni olsun gibi. Artan bireysel silahlanma, sokaklardaki şiddet olayları. Bunlara da farklı konuşmalarında sürekli değiniyor, önlem alınmasını istiyor. Özellikle İstanbul'daki güvenlik sorunlarına dikkat çekiyor.
Peki bütün bu konuşmaları şöyle bir yan yana koyduğumuzda Burak Akburak'ın meclisteki profili için nasıl bir genel resim çizebiliriz? Nasıl bir izlenim ediniyoruz?
Yani ortaya çıkan resim şu, bir kere çok aktif bir milletvekili, ilgi alanı inanılmaz geniş, ekonomiden adalete, yerelden çevreye, tarihten güncel sosyal sorunlara, her alanda söz alıyor, takip ediyor. İktidar politikalarına karşı genellikle sert, doğrudan ve detaylı eleştiriler getiriyor. Liyakat, adalet, sosyal devlet gibi kavramları sürekli vurguluyor.
Argümanlarını neye dayandırıyor peki? Ve sadece eleştiri mi var yoksa çözüm önerileri de duyuyor muyuz?
Argümanlarını genelde somut verilere, işte TÜİK verisi olur, Sayıştay raporu olur, yaşanan güncel olaylara, bazen doğrudan kanun maddelerine ya da uluslararası endekslere, mesela hukukun üstünlüğü endeksi gibi dayandırmaya çalışıyor. Eleştiriyor ama yanında çözüm önerisi sunmaya da çalıştığını görüyoruz. İşte KGF konusunda yapısal reform demesi veya sosyal medya için kanun teklifi sunması gibi. Yerel sorunlarda da Beykoz imarı, Giresun yolları dedik ya, spesifik talepler dile getiriyor. Kendi partisinin, İYİ Parti'nin politikaları çerçevesinde alternatifler sunmaya çalışıyor diyebiliriz.
İYİ Parti İstanbul Milletvekili Burak Akburak'ın Meclis Genel Kurulu'ndaki 2024 ve 2025 yıllarını kapsayan konuşmalarına odaklandığımız bu incelemenin sonuna doğru geliyoruz.
Tabii şunu tekrar belirtmek lazım. Bu bizim yaptığımız analiz sadece genel kurul konuşmaları üzerinden. Bir vekilin bütün performansını anlamak için komisyon çalışmaları, soru önergeleri, kanun teklifleri, seçim bölgesindeki faaliyetleri hepsine bakmak lazım aslında. Ama yine de bu konuşmalar bile Sayın Akburak'ın öncelikleri, çalışma stili, üslubu hakkında bize önemli bir fikir veriyor.
Peki bu detaylı bakıştan sonra sizce dinleyicilerimizin üzerinde düşünebileceği, akıllarında kalacak bir nokta ne olabilir?
Benim dikkatimi çeken şeylerden biri şu oldu. Sayın Akburak konuları ele alırken bazen çok ama çok spesifik, teknik detaylara veya hani kamuoyunun çok da bilmediği konulara girebiliyor. İşte Eurocontrol gelirleri dedik, UMREK kodu dedik, TFF seçimleri dedik, hatta bir dil öğrenme uygulamasındaki diyalogtan bile bahsetmiş. Şimdi bu durum bir yandan hani temsil ettiği seçmenlerin ne kadar çeşitli ve farklı taleplerini takip ettiğini gösterebilir.
Ama diğer yandan bir milletvekilinin bu kadar geniş bir yelpazede, bu kadar farklı alanda, bu kadar detaya girmesi acaba yasama sürecindeki odaklanma ve etki açısından nasıl bir sonuç doğuruyor? Yani bu detaycılık ve konu çeşitliliği temsil gücünü mü artırıyor yoksa ana mesajların etkisini biraz dağıtıyor mu? Belki sizler de bunun üzerine düşünebilirsiniz. Bu bence ilginç bir soru.
Meclis gündemini takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi milletvekilinin karnesini incelememizi isterseniz lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşça kalın.